Size en iyisi birlikte oynayacağınız bir oyun açayım da siz görün.
Oğlum ne oyunu lan bu?
Uçağı başarıyla indirip yolcuları mutlu etmeniz lazım. Şimdi biriniz pilot olacaksınız.
Ben pilot olurum. 2 yıl dolmuş şoförlüğü yaptım.
Lan ne alaka pilotlukla?
Kızım ne olacak Allah Allah. Havadasın işte. Ak git. Önüne kıran dallama yok. Efendime söyleyeyim. Emniyet şeridinden giden sığır yok. Korna çalan yok. Ne olacak? Kaldırırım uçururum ben. <laughs> Allah.
Neyse. İyi madem oğlum, babam pilot oldu, ben ne olacağım?
Sen kule ol Hacer. <laughs> Benden uzak olursun.
Anneciğim sen de hostes olacaksın.
Bir şey soracağım. Hostesten pilot aşk yaşıyorlar mı acaba?
Yok öyle bir şey yok.
Oh Allah'ım sana şükür.
Ay ben sana çok meraklıydım zaten ya. Allah'ını seversen.
Hacer boş konuşma bak yolcu geldi. <clears throat> Sayın yolcularımız, sayın yolcularımız, uçuşumuza hoş geldiniz. Birazdan uçuşumuz başlayacak. Yüksekliğimiz yaklaşık olarak 3 fit olacaktır. Teşekkürler.
3 fit ne lan? Zıplasak daha uzağa uçarız.
Ben de yükseklik korkusu var Hacer.
Allah'ım ya.
Misafirlerimizi mutlu etmemiz lazım. Çok konuşma, anons geç.
Sayın yolcularımız, uçağımızda 2 adet çıkış kapısı bulunmaktadır. Biri Allah yolu, biri hak yolu.
Korkutma insanları, korkutma. Evet, sayın yolcularımız, uçuşumuz başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. İyi, hiç kalkmadık daha iyi oldu böyle gidelim.
Gerçekten ne hiç kalkmadık. Neyse, haydi bakalım.
Servise başla.
Ben servise. Nerede ineceksiniz?
Afyon dinleme tesisinde. Nerede inecekler? Yurt dışına uçuyoruz. Tek yön bu ya.
Fransa merkez.
Merkeze uğrayamayabiliriz. Seni Eyfel'de tükürsem ben.
Tükürmek mi? Bu nasıl üslup ya? Ayrıca ben first class uçuyorum. Hala portakal suyu falan getirmediniz. Nerede şenlikler, eğlenceler?
Tabii benimizde kekimiz var, vişne suyu, kola, meyve suyu. Ne istersiniz?
Kek mi? Otobüs mü bu ya? Alkollü ne var?
Kolonya var.
Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle ya? Vallahi şikayet ederim size ha.
Nereye şikayet ediyorsan et. Beğenmiyorsan taksiye binseydin.
Taksi mi?
Evet.
İyi fikir, binerim.
Allah Allah. Aa!
Taksi!
Hacer ne yaptın? Adam uçaktan uçtu ya.
Ne bileyim atladı ya. Manyak mıdır nedir?
Anneciğim yolcuyu mutlu edemediniz. Bari uçağı düzgün indirin.
He tamam, uçağı düzgün indirme işi bende. Hiç merak etme, o iş bende. Hadi bakalım.
İnerim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Hı. O ses ne lan?
Uçağın motoruna kuş girdi.
Neden? Kendi uçamıyor mu? Ne?
Ne bileyim, yorulmuş binmiş, ben ne bileyim Allah'ını seversen.
Ana!
Ne oluyor?
Hacı ne oluyor? Kontrolü kaybediyorum. Sayın yolcularımız kontrolü kaybediyorum. Sayın yolcularımız. Vallahi.
Dur, salak başka kimse yok kalmadı zaten yolcu. Dur, dur.
Hacer düşüşe geçiyoruz Hacer!
Dur ben devralıyorum.
Ne o?
El freni çekersek dururuz.
Lan uçağın el freni mi olur Allah can kalmasın? Neye bastın? Anam Hacer ölüyoruz Hacer.
Osman çok korkuyorum.
Ben de çok korkuyorum Hacer.
Hakkını helal et. Seviyorum seni lan.
Galiba ben de seni seviyorum Hacer. Hep tartışıyoruz ama galiba bizim ilişkimizin dili bu.
Evet öyle. Ama ben senin her şeyini seviyorum.
Anamı da seviyor musun?
Onu sevmiyorum ya. Yalan olmasın bir daha. Onu sevmiyorum, yok. <laughs>
Olsun be Hacer. Aa, uçak düşüyor.
Game over. Yenildin.
Hacı.
Ay. Çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Niye akşam oğlum? Uçağı düşürdük ya lan.
Uçağı düşürdünüz ama birbirinizi kazandınız baba.
Doğru söylüyor lan. Ne güzel şeyler söyledi sen bana orada.
Yok ya ben ölüyoruz diye orada yalandan şey yaptım ya.
Allah cezanı vermesin Osman ya.
Şaka yapıyorum kız. Şaka yapıyorum. Ben de seni seviyorum manyak. Biz şimdi birlik olduk ya.
Evet.
Var mısın oğlumuzu birlikte dövelim?
Olur.
Ya. Osimhen nereden çıktı lan Talisca dururken? Hadi seni şimdi gel. Eşek.